Oyun zamanı.
Anne, anne.
Evet, şimdi Mira ve annesi bir resim çizme yarışması yapacaklar. Mira annesinin arkasında çizecek, annesi tahmin edecek, annesi de Mira'nın arkasında çizecek ve Mira tahmin edecek. Şimdi önce tahtaya kim daha çok bilecek diye artı yazalım. İsimleri yazalım ve oraya e, Mira ve annesi yazalım. Oradan şey yaparız aynısını.
Evet, ver.
Artıları atarız. Kim daha çok bilecek? Evet, Mira ve annesi yazdık. Şimdi bakalım kim daha çok bilecek. Hadi bakalım. Anne sen Mira'nın sırtında yap. Bakalım Mira tahmin edecek mi?
Evet, başlıyorum Mira, hazır mısın?
Hazırım.
Dur, önce ben çizeceğim, bekle.
Sen de tahmin edeceksin Mira.
Bekle.
Bekle. Evet. Bakalım Mira doğru çizecek mi? Evet. Şu an. Şu ana kadar. Evet, şu ana kadar. Evet, yavaş annesi. Mira ne yaptın? Mira camlara geçti bile. Ama bunları tahmin etmedi ki. Ha, ne yaptığını anladım yoksa senin?
Aa, sanırım anladı.
Senin ne yaptığını anladığı için önden gidiyor. E Mira sen çatıyı yap. Aa, ben söyledim, pardon.
<gasps> Kaçırdı ağzından baba.
<laughs> Evet. Evet, bakalım nasıl olacak?
Oo, Mira.
<laughs> Evet.
Oldu mu?
Bakalım.
Aa, Mira bir şeye benzetti.
Mira'nınki de burada. Vay.
Sonuncusunu yapıyorum Mira. Ve
Evet, sen de çiz Mira.
evet.
Anne ne çizdiyse, nereye çizdiyse. Hmm.
Aa, yuvarlak yaptım.
<laughs>
Benim bitti.
Evet.
Hazır mısınız?
Şimdi hazır mısınız bakalım?
Mira.
Karşılaştıralım. Mira, anne bunu çizdi.
Bak.
Sen ise yandakine benzettin.
<laughs>
Bence ve bence Mira'nın ee, yaşına göre bir artı alabilir.
Evet, başarılı yine de.
Ev çizdi çünkü. Evet. Baş...
Artı koy.
Artı koy, bir puan aldın Mira.
Artı koy bakalım.
Aferin sana. Bir puanı aldın. Tebrikler sana.
Bildim, bildim, kazandım.
<laughs> Tebrik ederim.
Evet. Şimdi Mira annesinin arkasında çizecek ve bakalım annesi tahmin edebilecek mi? Şimdi sıra Mira'da. Mira çizecek, annesi tahmin edecek. Bakalım. Mira, ben sana kağıtta tutayım mı? Aha, çiziyor Mira. Anne.
Başladı.
Evet. Oo Mira çok hızlısın. Anne yetişemeyecek sana.
Aa, anlayamadım.
Anne yetişemeyecek sana. Bir bakalım ne çizdin?
<laughs> Çizi. Sanki. Mira ne yaptın? Arkadaşlar Mira'nın ne çizdiğine baksanıza, harika değil mi? Annesi. Annesi çizemedi. <laughs> Sanki. Söylemeyeyim. Aa, yine ağzından kaçırdım çizemediğini. Evet, böyle olmaz, söylemek yok.
Hmm.
Evet, benim söylememem gerekiyor.
Mira bulamadım.
Evet. Bakalım Mira.
Aşağıya indim öyle.
Vay, dur Mira bakayım bir. Vay. Ne çizdim böyle? Evet. Bu <laughs> bu yarışmayı Mira mı kazanacak sanki? Evet.
Ben kazandım.
Evet, baksanıza bir.
Bitti mi? Çiziyor musun daha?
Bitti mi Mira? Mira bitti mi?
Evet.
Evet, bitmiş.
Aa, ne çizdin çok merak ediyorum.
Karşılaştır bakalım. Karşılaştırın bakalım. Mira kağıdı götür, tahtada karşılaştır.
Getir.
Vay.
Vay! Ben bilemedim.
Annesi. Evet.
Sen ne çizdin böyle?
O zaman anneye bir eksi.
Ejderha dinozoru.
Wow, ejderha dinozor.
Anneye bir eksi.
Hmm.
Evet.
Eksi.
Eksi yaptık.
Bunun eksi. Mira'ya artı.
Evet.
Bir öncekinden de eksi almıştım. Of, ben kaybediyorum.
<laughs>
Hı.
Mira ne güzel çizmişsin sen.
Evet. Şimdi tekrar Mira mı yapsın? Bir tane de Mira da.
Evet sıra. Evet sıra Mira'da.
Şimdi sen Mira'nın sırtına çizeceksin. Evet, bakalım kim kazanacak bunu da. Evet. Şimdi annesi arkada geçti ve Mira önde çizecek. Mira başlayabilirsiniz artık. Evet.
Çizdim.
Evet. Bakalım. Sanki Mira biraz yine biliyor gibi. Evet. Mira sen neredesin? Ne yapıyorsun? Vay. Çok güzel. Bu resim çok güzel. <laughs> Orada ne var öyle? Bu ne böyle?
İnsan. İnsan çocuğu.
Bu ne böyle? Mira söyleme.
Aa, insan mı çizdin? <gasps> Sen anlıyor musun benim çizdiklerimi hemen?
Evet.
<laughs> Mira'nınkine bakın.
Ama ben böyle çiziyor.
Bir de buna bakın. Hmm. Mira çok enteresan bir şey çizdin sen. Vay, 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 vay. <laughs>
Ben hemen bitirdim.
Evet.
Hayır, daha bitmedi.
Evet, daha neler yapılacak?
Ben bir şey yaptım. Sen yapmadın onu.
Çok tuhaf. İki şekil arasında çok tuhaflıklar var.
Bitmek üzere. Bitmek üzere.
Evet. Evet, bitiriyoruz. Bit, bit, bitti. Şimdi karşılaştıralım.
Bitti.
Şimdi karşılaştıralım.
Evet.
Ring, ring, ring.
De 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 de.
Artık bu yarışmada Mira'ya eksi atacağız.
Evet.
Anneye artı atacağız.
Bana artı, Mira'ya eksi.
Evet, anneye artı at Mira. Anneye de artı yap. Aferin sana.
Evet, ilk artımı aldım.
<laughs> Evet, bir baksanıza.
Güzel olmuş mu?
Çok enteresan.
Evet.
Seninki de çok güzel. Ama benzemiyor pek.
Evet. Evet, şöyle bir yakından çekelim.
Evet.
Evet, ikisi çok farklı.
<laughs>
Ama ben biraz burnunu yapmaya çalıştım.
Evet, yine de güzel yapmışsın.
Aferin sana ya. Güzel çizdin.
Şimdi sıra sen arkaya geçiyorsun.
Evet. Evet, şimdi Mira da sıra arkası, annesinin arkasına geçti. Mira, çizime başla Mira. Mira başladı mı? Annesi de çizecek. Evet. Annesi. Mira. Annesi. Mira. Vay. Mira, sen bunları nereden öğrendin böyle ya? Çok güzel. <laughs> Aa, çok güzel. Bakalım bilecek mi? Ne?
Ah!
Ne çizdi oraya? Ne? He? He? Evet Mira, çok güzelsin. Ne? Bu ne? Bu ne Mira? Çok tuhaf şeyler oluyor burada.
Ne çizdin anlayamıyorum.
Mira, çok tuhaf şeyler oluyor burada. Aferin Mira. Hiç anlaş anlaşılmadı. Evet. Ne? He? He? <laughs> Bu ne böyle? He? He? <laughs> Sen de abarttın ama annesi. Mira öyle şeyler mi yapıyor sanki?
Ne yapıyor çok merak ediyorum.
Allah Allah. Anne hiç bilmedi Mira. Sen bu yarışı kazanacak gibisin sanki.
Aa, ne çiziyorsun kızım?
Anne hiç hissetmiyor mu acaba? Evet, bakalım. Beşten geriye sayıyorum, bitecek. Beş, dört, üç, iki, bir, bitti.
Ben bitirdim ama. Ben bitirdim ama.
Ne çizdin?
Karşılaştırın bakalım ne oldu?
Ne çizdin? Getir bakalım.
Evet, karşılaştır bakalım.
Wow!
Ya hiç alakası yok. Mira ne çizdi, anne ne çizmiş ya.
Ya.
Sadece kafa benzemiş. Mira, sen çoban mı çizdin?
Evet. <laughs>
Ya da
Çocuk paça çizdim.
çocuk ne?
Paça.
Çocuk paça mı?
<laughs>
O ne demek?
Ben bilemedim. Eksi Mira'ya kocaman bir artı.
Evet, yarışma sonucunu açıklıyoruz. Mira üç, anne bir. Kim kazandı? Tabii ki Mira kazandı.
Mira kazandı.
Mira.
Tebrik ederim Mira.
Evet, Mira.
Çak.
Görüşürüz.
Evet. Çok sevindin. Aferin sana Mira. Kazandı bu kız. Tebrikler.
Tebrik ederim.
Evet. Arkadaşlar siz de bu tarz eğlenceli videolar istiyorsanız hemen Mira'nın kanalına abone olun ve videoyu
Seninki çok komik.
Çok mu komik?
beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.